Şunları. Şöyle yapak. İçeride zıplayabilek.
Ey zıplayalım. Ya işte köşelikleri yapmıyor, gıcığıma gidiyor.
Skeleton.
Dur, ev simetrik mi?
Öldürelim. Sen evi yap, ben şu skeleton'ı öldüreyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Aa, ev beşe altı. Simetrik değil.
Koyun mu bu? Yok. <laughs> Örümceğe koyun sandım.
Kömürüm yok. Hmm, şuradan giriyorum ben.
Küçük güzel bir kulübemiz var.
Bir küçük kulübemiz var bizim. Aa, torç.
Oradan sen yap. Ben de ee, şunları.
O bal kabağını ışıldayan bal kabak yapsana.
Tamam. Hayır ya, şey yetiştiririz. Bir tane bulabildim sadece.
Ha, iyi o zaman yetiştirelim.
Chest yapayım.
Acaba karpuz nasıl bulacağız? Böyle şey bulsak iyi olur ama. Neydi onun adı? Zindan mıydı? Mağara mıydı? Neydi o?
Bir tane chest yeter herhalde şimdilik.
Yani mob spawner. Kaç F P S alıyorsun şu an?
on yedi.
İyi mi?
on yedi. Yani öyle çok kasma yok da. Yani güzel, normal oyun.
Ben de şu an üç yüz F P S veriyor.
Ya şimdi yalnız
Ya sabahtan da bilmiyorum, bir maden bulamadım. Bu ne arkadaş?
yalnız e, videoyu burada bitirelim mi?
Kaç dakika oldu?
Hiç bilmiyorum.
Bakabiliyor musun?
Hayır. <laughs> Tutmadım ki.
O da kötü.
Dakika tutmadım.
O zaman bu bölümlük de bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yeni bir bölümde e, görüşmek dileğiyle.
Bir bölümünde dur ilk ilk <laughs> dur o kömürü göstereceğim bir dakika.
Aa, kömür.
Son dakikada kömür. Üf, amma güzel yol kazmışsın yalnız.
Evet, karelerden olunca.
Başım döndü.
Hayır, kömür clear'lara gitti.
Evet, evet arkadaşlar, şu anda son dakikada bulduğum Emre'nin son dakika <laughs> Emre'nin son dakikada bulduğu kömürü görüyoruz.
Bakma lan.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Bekle. Bitsin öyle. Iron.
Of.
<laughs> Bereketli çıktı.
Aynen. Ben de tavuk.
Oh.
Allah.
Berekete gel.
Şansa bak.
Devam. Aa, pickaxe'im kırıldı.
Oh ne güzel.
Dur, bir tane daha iron var, onu da al.
Dur hani.
Ben de şuradaki kömüre ben dalayım diyeceğim de almış adam zaten direkt.
Onu aldım. Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz.
Yine kömür. <laughs>
İkinci bölümde görüşme dileğiyle. İyi oyunlar, iyi günler.